ŞEYTANIN SENİ KANDIRMAK İÇİN KULLANDIĞI 5 Taktik. Bismillahirrahmanirrahim. Selamün aleykum sevgili kardeşim. Bugün seninle çok önemli bir konuda konuşacağız. Hepimizin hayatında görünmeyen ama çok etkili bir düşman var. Bu düşman, senin mutlu olmanı, huzurlu yaşamanı ve cenneti kazanmanı asla istemiyor. Adı, şeytan. Kur'an-ı Kerim'de, Allahu Teala bize şeytanın bizim apaçık bir düşmanımız olduğunu bildiriyor. Ama şeytan, hiçbir zaman, ben senin düşmanınım, diyerek gelmez. O, sinsidir, aldatır, süsler, kulağa hoş gelen fısıltılarla yaklaşır. Bugün seninle, şeytanın insanları kandırmak için kullandığı 5 taktiği öğreneceğiz. Belki de bu taktikleri şu an senin hayatında da kullanıyor. Hazırsan başlayalım. 1. Günahı küçümsetmek. Şeytan der ki, ya bir kereden bir şey olmaz. Bunu herkes yapıyor zaten. Allah affeder, üzülme. Bu sözleri tanıdın mı? Eğer tanıdıysan dikkat et kardeşim. Çünkü bu, şeytanın günahı küçümsetme taktiğidir. İnsana önce günahı süslü gösterir, sonra o günahın önemsiz olduğunu fısıldar. Oysa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, mümin, günahlarını üzerine düşecek bir dağ gibi görür. Günahkar ise, burnunun ucuna konmuş sinek gibi görür. Günah, küçük bile olsa ısrarla işlenirse büyür. Ve insan fark etmeden kalbi kararır. 2. Ameli erteletmek. Yarın başlarsın namaza. Biraz daha yaşlan, sonra tövbe edersin. Şimdi gençsin, sonra düzene girersin. İşte şeytanın en tehlikeli tuzaklarından biri. Erteletmek. İbadeti, tövbeyi, Kur'an okumayı. Hepsini yarına bırakmak. Ama bil ki kardeşim, yarın bizim garantimizde değil. Ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Ve bu dünya, sadece bir nefeslik bir durak. Bugün atmadığın adımı, belki bir daha atamayacaksın. Bu yüzden şeytana karşı en büyük cevabım şu olmalı. Hemen şimdi başlıyorum. 3. Vesvese vererek şüphe düşürmek. Acaba abdestim bozuldu mu? Yeterince iyi mi kıldım bu namazı? Ya Allah beni affetmezse? Bu sözler kalbine sürekli geliyorsa, bilin ki şeytan vesvese vermeye çalışıyor. Özellikle temizlik, abdest ve ibadetlerde. Kişiyi bıktırmak, soğutmak için bu yolu kullanır. Ama unutma, Allah senin niyetine bakar. Vesveseye kulak verme. Çünkü vesvese, şeytanın imanı zedelemek için attığı bir tohumdur. Onu sulamazsan kurur gider. 4. İsyana ve ümitsizliğe sürüklemek. Bazı insanlar şöyle der: ben çok günah işledim, Allah beni affetmez. Artık çok geç, dönüşüm olmaz. Ama bu da şeytanın bir tuzağıdır. Allah Kur'an'da buyuruyor: Ey nefislerine zulmetmiş kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah tüm günahları affeder. Zümer, 53. Şeytan seni Allah'tan uzaklaştırmak için önce günaha iter, sonra da o günahı bahane ederek seni Allah'tan ümidi kesmeye çağırır. Ama unutma kardeşim, senin ne kadar çok günahın olursa olsun, Allah'ın rahmeti ondan çok daha büyüktür.
Yeter ki yönünü Allah'a çevir. O seni affetmek için bahane arar. 5. Dini kullanarak sapkınlığa sürüklemek. Bu belki de en sinsi taktiktir. Şeytan bazen dini kullanarak insanları kandırır. Mesela, sen diğerlerinden daha dindarsın, onlar cehennemlik diyerek kişiyi kibire sürükler. Sen herkesten üstünsün diyerek nefsi şişirir. Bazen de kişiyi aşırıya götürerek zorluk çıkarır. Hiç gülme, hayat hep ciddiyet olmalı. Hayatı bırak, sadece ibadet et. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dengeyi gözetmiştir. Ne ifrat, ne tefrit. Dini yaşamak, hayatı terk etmek değildir. Dini yaşamak, hayatı Allah için yaşamaktır. Bu yüzden, dindarlık adı altında gelen kibir, yargılama ve aşırılık aslında şeytanın dini maskeyle kandırma oyunudur. Şeytana karşı en büyük silahın, bilinç. Sevgili kardeşim, şeytan akıllı ama Allah daha yücedir. Ve Allah bize şeytana karşı uyanık olmamızı, onu tanımamızı ve korunmamızı emreder. Bu taktikleri bilirsen, şeytanı tanırsın. Tanırsan da aldanmazsın. Kur'an oku, dua et, zikirle meşgul ol. Kendini yalnız bırakma. Çünkü şeytan, sürüden ayrılan koyunu kapmak ister. Allah'a sığın, tövbeni geciktirme ve sakın ümitsizliğe düş.
Çünkü sen, Allah'ın sevdiği bir kulusun ve Allah seni şeytanın oyununa teslim etmeyecek kadar merhametlidir. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, Rabbim seni korusun.